1 2 3 Vay! Aa ben de. Ben canana hopla denek. sıkacağız. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için evde küçük bir oyun düzenledik. Şimdi silah sıkarak balon patlatma oyunu oynayacağız. Başlayalım mı? Başlayalım güzel. Tamam, silahla patlatacağız hepsini. Başlayalım. Başlayalım. Haydi bakalım. Hadi turuncu balonu sıkacağım. Ben de Hadi beraber sıkalım. Wow! Tamam ben de. Ben Sık bakalım. Oh, Kanepeye gitti. <gülüyor> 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 wow! Ah. Gördün mü masa? Allah. Hadi sıra sende. Bas. Allah. Daha güçlü sen Ben daha güçlüceğim. Hazır mısın masa? Evet. Hedef al. Wow. Gördün mü masalı? Süpersin sen. <laughs> Hadi bakalım. Bir daha. Bir daha, Bir daha kızım. Dur ben kurayım anne. Şöyle dur. Hı. <laughs> Wow, maşallah bak sen. <laughs> wow! Wow! Maşallah patladı kız. Sarıya sıkalım. Sarı balon at kızım. Maşallah, <laughs> maşallah. Gördün mü? Çak, şaka aşkım. Maşallah. Ben de sıkmak istiyorum. Ben kırmızıya sıkmak istiyorum. Hangisine? Kırmızı. Hadi bakalım. Aman Allah'ım. <laughs> evde de. Ben nasıl çekeceğim? ben nasıl Evet. Dur yardım edeyim ben sana. Tut buradan beraber sıkalım. Evde balon patlatma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bunları evde ebeveyn kontrolünde yapın. Nasıl patladı aşkım? Beyaz balını patlatalım mı? Patlat. Önce sarı balını hedefleyeceğiz. Sonra tetiğe basacağız. Tamam mı anneciğim? Hadi bakalım kızım. Yardım et annesi. Yardım edeyim. Bir Aa, daha. Bir daha aşkım. Isırtık. Daha iyi oldu. Bir daha. <laughs> wow, Masal balonu masal. patlattı. Masal? Ha? Alkış var mı? Bak kocaman balon oldu. Masa anne mavi balonu vuracak. Bak görüyor musun kızım? Bak. Bir, iki, üç. Bir daha. Vurma gördün mü? Hadi bakalım annesi. Vah! Sen ne korktun Hadi gel bakalım masa. Sen de şu pembe oradaki pembe balonu. Oradaki pembe balonu atacak kızım hadi. Hadi. Hadi aşkım. Bir daha annesi yardım et. Oğlum. Bir daha. Ayy, Masa, poz ver kızım. <gülüyor> <gülüyor> hadi, hadi ateş edelim. Evet. Hangisine sıkıyoruz? <laughs> Mavi balına Hadi bakalım. Yal. Wow! Oğlum. Bir daha, annesi yardım et. Bir daha ateş etsin. Gel kucağına. Veremiyorum Hoppa. Tut bakalım silahı. Beraber şu eline de tut. Aynen. Wow, masal, masal kocaman bir alkış. Sen çok yeteneklisin yahu. Hmm. <laughs> masal, şimdi pembe balonu ateş edeceğiz. Üçe kadar, say, üçe kadar say kızım, kadar say aşkım. Bir, iki, üç, başla. Wow. <laughs> Masal, bu sarı balon ateş etsin mi kızım? Hangisini edeyim? <laughs> Beyazı mı patlatalım? <laughs> Hadi bakalım annesi. Hadi gel o zaman. <gülüyor> <gülüyor> ben mi ateş edeyim, sen mi ateş edeceksin? <laughs> Beraber. Beraber mi? Hadi gel. Tutalım o zaman silahı. <laughs> Üçe kadar say kızım. 1, 2, Ateş. <gülüyor> <gülüyor> Şansıma <gülüyor> Teknik bir <teknikle> arıza oldu. <gülüyor> <gülüyor> Hadi bakalım. Ateş ediyorum. Masal anne ateş ediyorum. <laughs> Bir daha. <laughs> Masal anne ateş etsin mi? Evet. Üçe kadar sayalım mı? Evet, evet. Ateş. <laughs> wow. Şu balonlar <laughs> inmiş. Siz böyle ateş etmeyi <laughs> nereden <mi> öğrendiniz küçük <laughs> hanım? Ha? Oh, Oo, benim babam alçık. <laughs> Hasan Hı. eğlendik mi kızım? Evet Güzel oldu mu? Ben bir iki çektim ya. Tamam arkadaşlarınızla vedalaşın Sonra tekrardan başlayalım tamam mı? Kanalımıza abone olmayı unutmayın Hoşçakalın